Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat Ashab-ı Meded ya Şeyh Destur. Mevlana Şeyh Abdülkadir Hasan Muhammed el-Hakkani Medet Tarikatına sahbe vel hayru fil cemiyye. Bu dünyada Allah hayırlı e, yaşam, hayat versin e, insanlara. Allah Azze ve Celle herkesin e, yaşayacağı, yiyeceği, içeceği şeyi, her şeyi taksim etmiş. Hepsi muhakkak ona gelir. Geçen gün e, bir e, konuşmamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında ne giyerlerdi, ne yiyip ne içerlerdi diye de daha fazla o e, yürürken ayaklarında ne giyerler diye soruldu da yani bazen e, ayakkabı, sandalet giyerlerdi. Bazıları da hiçbir şey yoktu. Yalın ayak. Yalın ayak gider. Şimdiki doktorlar yalın ayak yürümek e, faydalıdır filan diyorlar. Fakat o faydalı bazen olur, bazen olmaz. Çünkü yerde e, hem e, bazı yerler te, e, camdı, şuydu buydu, pislik var. Onu giymek daha iyi tabi de o vakit Allah Azze ve Celle'nin hikmetiyle fakirlik çok had safhadaydı fakirlik. Eski zamanlarda şimdiki insanlar e, alıyor, sızlıyor. O vakit e, değil ekmek, ayakkabı bile yoktu. Yani ayağına giyecek terlik bile olmazdı. Ama e, gene de o vakitin bir e, güzelliği vardı. E, Tabii yani o Peygamber Efendimizin huzuru şeydi. Onunla beraber olmak değil de ondan başka herkesin başını sokacağı bir evi yuvası vardı. Bazılarının daha büyük, bazılarının daha küçük, çok küçük olan şeyler de evler vardı. Kulübe gibi yahut çadır gibi. Böyle diyorum, Allah'ın hikmeti Onları o vardı yani. Yoksa oradaki sahabeler, mübarekler e, yemek yemeye para bulamıyorlardı. Birkaç gün aç kalıyorlardı. Artık ev kirası falan da ödeyecekse büsbütün. Onun için yani bu şey, her şeyin Allah Azze ve Celle her şeyi takdir etmiş, her, her insana e, lüzumlu olan şeyleri vermişti. Onun için şimdi, şimdiki insanlar bunu şunu biliyoruz, bunu bilmiyoruz demesin, bulduğunu şükretsin, ona yeter Allah'ın izniyle. Yani bu ne insanlar, milyonlarca, milyarlarca insan yaşamış gitmiş. Onların rızkıydı, yaşayacağı yerlerde hepsini Allah Azze ve Celle vermiş. Sıkıntı da olmuş. Yani tabi dünyada da sıkıntısız olmaz. Sıkıntı olması lazım dünyada. Bazen işte yemek, bazen ev, bazen şuydu buydu. Geçinip gitmesi lazım insanın, şükretmesi lazım. En büyük şükür Allah Azze ve Celle'nin yolunda olmak. E, namazını kılıyorsa ona en büyük şükür, ona orucunu tutuyorsa ona da şükretmesi lazım ki bunları nasip etmiş Allah bize, onları yapmış. E, yapıyoruz. Milyonlarca, milyarlarca insan var. E, ne için yaşadıklarını bilmeyen, bütün vakit e, bir şey yapıp da e, geçineyim diye uğraşan insanlar var. Onlar da e, kısmetsizdir. Allah e, hepimize geçineceğimiz, başımızı sokacağımız bir ev yer versin. Bu son zamanlarda, bu senede epeyce bir e, insan mağdur oldu. Ev sahibi desen, kiracı desen bir şey oldu. Allah'ın hikmeti sıkıntı oldu. Onun için e, Allah yardım etsin hepimize, fakir fukaraya, bütün insanlara inşallah hayırlı ömürler, hayırlı geçimler versin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.